Sevgili gençler, sevgili aileler, IB ve AP seçimlerinin çok düzgün yapılıyor olması lazım. Özellikle STEM diye tanımladığımız Science, Technology, Engineering, Math and Medicine alanlarında doğru seçimlerin yapılabilmesi için özellikle yüksek seviyedeki derslerin alınması gerekiyor. Bunu unutmayın. Matematik BC karşılığı high level matematik olması gerekiyor IB'de. Aynı şekilde iki tane science isteniyor. Fizik ve kimya. Asla ve asla STEM alanında okuyacak olan öğrencilerin diğer sosyal bilim derslerini seçmemesi lazım. Eğer siz fizik ağırlıklı bir bölümse kimya fiziği tercih ederken, eğer medical sciences, life sciences gibi alanları, neuroscience gibi alanları tercih edecekseniz o zaman sizin BC'nin yanı sıra özellikle kimya ve biyolojiyi alıyor olmanız lazım. Bunun da karşılığı high level özellikle biyoloji ve kimya. O yüzden bu işleri yaparken unutmayın ki Computer Science A özellikle spesifik olarak İngilizce bilen herkes gibi CSA'ye de sahip oluyor olmanız lazım. Bunun da karşılığı high level Computer Science. O yüzden seçimlerinizin doğru yapılıyor olması lazım. Özellikle Econometrics, ekonomi, Data Science okuyacak olanların da istatistik BC, Computer Science A, makro mikro alabilirler. Ama STEM öğrencisi makro mikro almayacak. Bununla ilgili çok önemli bir toplantı yapacağım pazar günü.